İyi günler sevgili izleyiciler. Bugün hükümetin getirmeye çalıştığı saray iktidarının ısrarla söylediği işte yargıda ve ekonomide reform paketi. İşte bunlar son şeklini alıyor. İşte bunu halkımızın tartışmasına sunacağız diye AKP Genel Başkanı da son günlerde sık sık söylüyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz tam bilemiyorum ama reform yapılacak deniyor. Nerede? Hukukta. Peki hukukta ne reformu yapılacak? Daha doğrusu neden reform yapılacak? Bakın reform demek düzeltmek anlamına geliyor. Bir şeyi düzeltmek. Şimdi 18 yıldır iktidarda olan bu yönetim, yani Erdoğan neyi eksik yaptığına inanıyor ve neden? 18 yıldır neden yapılmamış? Ve bakıyoruz 18 yıl önce söylenen yine aynı edebiyat. İşte hukukta düzenlemeler olacak. Hatta şöyle hemen bakayım yeni yargı reformunda efendim neler var? İfade özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü, din özgürlüklerinin korunması, geliştirilmesi, çok ciddi düzenlemeler. İyi de yani reformdan bıktık açıkçası. Sürekli reform deniyor. Onu yaptık, bunu yaptık, bunu yapacağız. Hep aynı. Daha çok demokrasi, daha çok hukuk ama işin işleyişine bakınca hukuk ve demokrasiden tamamen uzaklaşıldığı, hatta bunların askıya alındığını görüyoruz. Ve nitekim yine gelecek denilen reformlarda, reform denilen daha doğrusu bir takım düzenlemelerde öyle bir yenilik falan yok. Ama ne var bakın biliyor musunuz? Çok sinsice, hiç kimsenin anlamayacağı bir biçimde dini özgürlükler tanıyoruz adı altında örneğin cuma günleri resmi tatil haline getirilebilir. Şimdi Türkiye 1923 yılında Kurtuluş Savaşı'nı verdikten sonra kurduğu cumhuriyetle pek çok devrime ve yeniliklere imza attı. 600 yıl tebaa olarak yaşamış olan toplum vatandaşlık statüsüne geçti. Şimdi bakın bu çok önemli bir gelişmedir. Ve bunu anladığım kadarıyla özellikle siyasal İslamcılar hem kabullenmiyorlar hem de hitap ettikleri kitle bunu anlamıyor. Yani tebaa olmaktan çıkıp vatandaş olmanın ne demek olduğunu aradan 100 yıl geçtiği halde anlamayan çok büyük bir kitle var. Ve bu kitle özellikle kendi zihniyeti ya da kendi beğendiği insanlar iktidarda olduğu için yapılan her eleştiriyi devlete karşı baş kaldırma, efendim hani ekmek teknesini kirletme, ülkesine ihanet etme gibi algılıyor ya da öyle ifade etmeye çalışıyor. Şimdi bu çok vahim bir durum. Toplumun büyük bir bölümü kendi özgürlüğünü kendi eliyle birine teslim ediyor ve ona biat ediyor.
Şimdi yeni yargı reformuyla göya daha çok hukuk, daha çok özgürlük vaat ediliyor. Fakat tek çarpıcı tarafı gördüğüm kadarıyla din özgürlüğü ya da işte dini özgürlüklerin daha rahat kullanılması konusunda. Şimdi çok açık bir gerçek var. Yani Türkiye'de bugün dini özgürlük olarak kullanılamayan hiçbir şey yok. Ki bir 100 yıla yaklaşan Cumhuriyet döneminde de olmadı. Efendim bazı baskılar olmadı mı? Dini bir takım anlayışlara, işte hani tarikattı, cemaattı, şurdu, onlara baskı yapılmadı mı? Yapıldı. Evet, çünkü Türkiye'nin laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti olması için atılan bazı adımlar vardı. Ve bunlar özellikle kendi çıkarları ortadan kalktığı için paniğe kapılan işte bu tarikattır, tekkedir, şudur, budur gibi bir yerlerde yuvalanmış olanları rahatsız etti. Bu kesimler Cumhuriyet tarihi boyunca kendi çaplarında mücadele verdiler. Özellikle 1960 yılından sonra, yani 50'lerde başlayan ama 60 yılındaki anayasayla birlikte daha da özgürleşerek 60 yılından sonra çok ciddi biçimde siyasal iktidarların da içinde yer almayı başardılar. İşte en son Fethullah Gülen cemaati tamamen devletin neredeyse bütün çarklarına sızmış vaziyetteydi. Tabii bunlar ancak iktidar marifetiyle olur. Yani iktidar bunlara izin vermedikçe buralara sızamazsınız. Oralara kadar gelindi. Ve özellikle Tayyip Erdoğan iktidarı döneminde de şikayet ettikleri, aslında haklı demiyorum ama şikayet ettikleri pek çok konuda muazzam bir özgürlüğe de kavuştular. Ama bütün bunlar Türkiye'nin bir din devletine dönüşmesi, Cumhuriyet ilkelerinden tamamen ayrılması noktasına getiremiyor. İşte şimdi bir adım daha atılıyor anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla da ve farklı bir boyuta geçirebilirler Türkiye'yi. Daha din devleti olmadan ama burası bir Müslüman ülke diyerek örneğin Cuma günlerini tatil yapmak için bir tartışma başlatabilirler bu reform paketiyle. Şimdi Türkiye, döneyim tekrar oraya, 100 yıl önce yani <laughs> 100 yıla yakın önce attığı o büyük adımlardan sonra daha medeni, daha özgür, daha yaşanılabilir bir ülke olma yolunda hayli mesafe kaydetti. Bütün Müslüman ülkeler içinde tektir, yıldız gibi parlayan. Çünkü diğer bütün Müslüman ülkeler dünyanın gidişine ters yönde kalmışlar ya da ona yetişmeyi becerememişlerdir.
Bugün petrol sayesinde ya da başka bir takım yeraltı, yerüstü zenginlikleriyle zenginleşen Müslüman ülkeler sadece teknolojiyi ve Batı'nın cafcaflı oyuncaklarını satın alarak daha medeni gibi görünmektedirler. Ama kafaca şu anda medeni ülkelerin, uygar dediğimiz ya da işte hukukun, demokrasinin tam anlamıyla uygulandığı ülkelerin 1000 yıl, 1500 yıl falan hala zihniyet olarak gerisindeler. İşte bir tek Türkiye, o da Büyük Önder Atatürk sayesinde yaptığı devrimlerle hem Müslüman kimliğini inkar etmediği gibi çok iyi korumuş, hatta hakkıyla korumuş ve ileriye gitmiş bir ülke. Şimdi diğer Müslüman ülkelere bakıyoruz. Örneğin Cuma tatili hemen hemen bütün Müslüman ülkelerde, Türkiye dışındaki hepsinde tatil günü Cuma. Fakat onu da uydurmaya çalışıyorlar. Pek çoğunda tatil Cuma Cumartesi yaparak hani dünyanın diğer ülkelerine, çünkü bütün diğer ülkelerde Müslüman olmayan ülkelerin tamamında hangi dinde olursa olsun hafta sonu tatili Cuma. Ha, bunun niçin zaten Türkiye böyle bir şey yaptı? Atatürk devrimlerinde bu oldu. Dünyadan geri kalmamak, kopmamak için. Çünkü genel Perşembe Cuma'yı siz tatil yaparsanız, Cumartesi Pazarı da dünyanın diğer gerisi yaparsa 4 günlük bir kaybınız oluyor dünya ile olan ilişkilerde. Bunu sağlamışlar. Bugün pek çok Müslüman ülkede Cuma'yı tatil yapmakla birlikte Perşembeden başlayan Perşembe Cuma yapıp Cumartesi Pazar çalışmak yerine Cuma Cumartesi yaparak hiç olmazsa bir günlük bir geri kalma ya da sapma yapıyorlar. Şimdi Türkiye bu yola girebilir. Bakın Cuma Cumartesi. Neden? Şimdi AKP'nin cemaatçi hukukçularından çok rahatlıkla söylüyorum. Bu ne Özkan'dı? Evet, Cahit Özkan, üstelik de grup başkan vekili. Hani siyasi ayak deniyor ya. İşte siyasi ayak Cahit Özkan mesela. Çünkü nereden? Biz Ergenekon balyoz davasında bu Cahit Özkanlar falan genç çocuklar bunlar. Yeni yeni palazlanıyordu ve tamamen cemaatin organizasyonuyla televizyonlara gönderiliyorlardı. Ben bunu bütün televizyon yöneticilerinden zaten yani kendilerinden de duydum. Niye? Ya bu çocuğu nereden buluyorsunuz diyor. Bu abuk sabuk konuşan bir oğlan bu. Yani hiçbir şey de bilmiyor. Yani ne Cumhuriyet tarihini biliyor, ne Türkiye'de Müslüman olmanın gereklerini biliyor, ne dünyayı tanıyor. Hiçbir şey bilmiyor. Bu nasıl bir adam? Ya ne yapalım işte cemaat kontenjanı. Çünkü o dönem giderek iktidara bağımlı hale getirilen, henüz tam egemen olunmadığı dönemlerde cemaat üzerinden böyle baskılar, yani baskılar uygulanıyordu. Yani deniyordu ki işte tartışmalarda şu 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 isimleri çıkarın. İşte cemaat getiriyordu. Şimdi bu adam AKP'nin genel başkan yardımcılarından üstelik hukukçu muamelesi görüyor. Hukukla hiç alakası yok halbuki. Ben hakikaten şaşırıyorum. Çünkü yani Ergenekon, balyoz davaları sırasındaki hukuki görüşleri evlere şenlikti. Akıl alır gibi değildi. Yani hiç hukukçu olmayan biri dinlediğinde anlıyorlardı. Yani bu nasıl bir hukuk ya, sen bunu nasıl söylersin dediğimiz günlerdi. Şimdi bu adama hazırlatmışlar, anlatıyor. Şimdi bakın buradaki en önemli madde, bunu söyleyeceğim. Her şey böyle özel hayat güvenceye alınacak. Efendim işte daha çok özgürlükler olacak. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile herkesin hoşuna gidecek. Mesela böyle yuvarlak şeyler var. Mesela diyor ki 18 yıllık AK Parti iktidarları döneminde yapmış olduğumuz anayasal ve yasal reformların adeta ince işçiliği gibi toplumun tüm kesimlerine nüfuz eden ve toplumun tüm kesimlerinde yaşanan sıkıntıları ortadan kaldırarak başta Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, anayasamızda yer alan temel hak ve özgürlüklerin işlerlik kazandırılması. Ya 18 yıldır niye işlerlik kazandırmıyorsunuz? Bu anayasa dün yapılmadı ki yani. Yeni yaptığınız anayasada da sadece Cumhurbaşkanlığı sistemi falan gibi bir şey yaptınız. Şimdi bakın geleyim, uzatmayacağım çünkü konu dağılıyor. Bakın burada şöyle bir cümle var. Diyor ki Özkan, Cahit Özkan, reform paketinin ifade ve örgütlenme ve din özgürlüklerinin korunması ve geliştirilmesi anlamında ciddi düzenlemeler içerdiğine dikkat çekerek diyor. Şimdi geliyoruz bakın. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da bile olmayan, Türkiye'de yaşayan gayrimüslim ya da farklı din ve inançlı olan vatandaşlarımızın kendileri için kutsal sayılan ve ayinlerinin, bayramlarının olduğu günlerde resmi tatil getiriyoruz. Kişi hak ve özgürlüklerin genişlediği hususlar yine bu pakette yer almaktadır. Şimdi bu ne anlama geliyor? Anlamadım. Yani Türkiye'de ne kadar gayrimüslim var ve bunların ne kadarı kamu alanında çalışıyor? Çünkü kamu alanında çalışmıyorsa, kendi işini yapıyorsa, bunun dini gününü kutlamak ya da dini bayramını kutlamak zaten rahat, onun için bir şey yok ki. Kamu alanında çalışıyorsa sıkıntı var. Çünkü adam diyebilir ki benim şeyim var efendim, işte bayramım var, Noel var, şu var, bu var. Kamuda çalışıyorsa kaç kişi? Yani bunu getiriyorsun. Ha efendim demokraside bir kişinin hakkı, şimdi hemen öyle aklı evveller söyleyebilir. Efendim demokraside bir kişinin bile hakkı, tamam kabul de. Bunu reform diye getirdiğin zaman bunun altında başka bir şey olduğu hemen sırıtıyor. Bakın dini ne diyor? Dini kutsal sayılan, kendileri için kutsal sayılan ve ayinlerinin, bayramlarının olduğu günlerde. Birincisi demek ki kamu alanında çalışan Hristiyan biri varsa aynı batıdaki gibi Noel tatili verecekler. Evet versin, itirazımız yok. Efendim işte Yahudinin pazar şusu, öbürünün şu. Başka ne var? Ha, şimdi işte ona geliyorum. Bakın, Türkiye'de yaşayan bir tek Hristiyanın bile hakkını koruyorum diye ortaya çıkıyorsanız o zaman çok büyük bir kitle. Arkadaş benim de aynı efendim onun kilise ayini varsa benim de cuma namazım var. O da benim ritüelimdir. O da benim ibadet şeyimdir ve farzdır diye bunu ben de talep ediyorum. Yahudi'ye verdiğini, efendim belki Budist var ve Budist diyor ki benim perşembe günleri şöyle bir şeyim var ya da senenin şu günü bayramım var, onu kutlayacağım. Ona bile veriyorsun ama benim Müslüman olarak en özel günümü, haftanın en özel günü elimden alıyorsun. Bu tartışmaya başlattıkları an bunun önüne kimse geçemez, bakın söyleyeyim. Ve epey zamandan beri, yani bu iktidar geldiğinden beri Cuma'yı tatil yapma projesi hep vardı. Fakat bunu bir türlü nasıl formüle edeceklerini bulamıyorlardı. İşte bu gene cemaat aklıyla anlaşılan, çünkü Cahit Özkan cemaatçıdır. Cemaat aklıyla anlaşılan formül buluyorlar şimdi buna. Yani biz bütün dinleri veriyoruz. Müslümanlar haklı kardeşim. Türkiye'deki bir tek Yahudinin bile efendim özel ayin dediği günü ya da özel dediği günü, kutsal dediği günü ona bahşediyoruz. Milyonlarca Müslüman, %99 Müslüman olan ülkede bu hakkı vermeyecek miyiz yani? Ve böylelikle Cuma, Perşembe Cuma değil ama Cuma Cumartesi yaparak ya da Cuma'yı yarım gün, Cumartesi'yi tam gün, pazarı çalışma gününe falan çevirerek, hatta belki Cuma'dan başlatarak hem Cumartesi pazarı, Cuma'yı da tatile sayarak, yarım gün sayarak Cuma namazından önce gibi formüller önümüze sürülebilir. Çünkü onu bulamıyorlardı. Direkt şey de diyemiyorlardı. Cuma'dan tatil, burası Müslüman ülke, Cuma tatilidir de diyemiyorlardı. Böyle bir dönüş yapılabilir. Şimdi bütün buna rağmen Müslüman dünyaya bakıyoruz. Pek çoğu tatili nasıl değiştiririz havasında. Çünkü artık herkes farkında. Yani Türkiye, Müslüman ülkeler böyle ileriye doğru gitmek için hamle yaparken, özellikle Suudi Arabistan Yarımadası'ndaki ülkeler, yani krallıklar, şeyhlikler bunu yaparken Türkiye belki de bir geri dönüşe hazırlanıyor. Bunlara mutlaka iktidar, muhalefetin de dikkat çekmesi gerekiyor. Çünkü önümüzdeki günlerde bu gelecek ve bunu çok hızlı bir şekilde geçirecekler. Ondan sonra da belki bir seçim vaadi gibi ya da bir yeni bir hamle yapıp hani iktidarı kalıcılaştırma operasyonu olarak da düşünülebilir. Evet, bunu sakın bir komplo teorisi falan gibi almayın. Çünkü cuma tatil yapma fikri bu iktidar olmadan beri Türkiye'ye hep dayatılmaya çalışılan, ta 1960'lardan sonra başlayan bir harekettir. Ama ilk defa böyle bir formülle şekil bulmuş gibi olduğunu hissediyorum. Bu konuda da herkesin dikkatli olması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Bugünlük bu kadar. Teşekkürler.